Her şeyi sattık. Her şeyi. En sonunda İstanbul borsasını da %10'unu sattık. Şu soruyu sormanız lazım. Hepiniz vergi veriyorsunuz. Hepiniz. Ödediğiniz vergiler nereye gitti? Şu soruyu sormanız lazım. Borsa İstanbul'un %10'unu Katarlılara sattık. Kaça sattık? Bilen var mı? Bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. 600 milletvekili de bilmiyor. Şu soruyu sormanız lazım. Katar İstanbul'un, Borsa İstanbul'u Katarlılara satıyorsunuz. Gayet güzel. İhale yaptınız mı? Belki başka bir ülke gelip diyecekti ki ben şu kadar değil şu kadar veriyorum. İhale yaptılar mı? Yapmadılar. Niye yapmadılar? Niye yapmadılar? Siz bu soruyu sormazsanız ve bu sorunun cevabını almazsanız, bu sorunun cevabını vermeyen siyasi organa oy veremezsiniz. Verdiğiniz her oy, bakın inançla söylüyorum, her oy haram oydur. Her oy haram oydur. Biliyorsunuz bu futbol karşılaşmaları televizyondan yayınlanıyor. İhaleye çıkılıyor. İhaleyle bir Katar firması geldi. 500 milyon lira veriyorum, 500 milyon dolar veriyorum dedi. Ben yayınlayacağım. Kazandı. Eyvallah. Kimse itiraz etmedi. Dolar yükseldi Türk lirası karşılığında. Katar firması dedi ki ben arkadaşlar dedi parayı ödemiyorum. Ya sözleşme yaptık, ihaleyle aldım. Ödemiyorum dedi. Mahkemeye dahi verilmedi. Ne yapıldı biliyor musunuz? 90 milyon dolar düştüler. 90 milyon dolar. 500 milyon dolardan 410 milyon dolara düşürdüler. Yetmez dedi Katar firması. Peki ne olacak? Dolardı, onu Türk lirasına çevireceksin dediler. Üstelik 5.80 üzerinden. Yaptılar mı? Evet yaptılar. 5.80 üzerinden. Yani Türk lirasına çevirdiler. Bir Katar firmasına, maçları yayınlayacak olan ihaleyle aldığı bir Katar firmasına iki kıyak birden geçtiler. 90 milyon dolar düşürdüler. Doları da Türk lirasına çevirdiler. Düşük kur üzerinden bunun üzerinden ödeyebilirsin dediler. Bir Katar firmasına sağlanan 90 milyon doları esnafa verselerdi ne olurdu? Ne olurdu Allah aşkına? Türkiye'nin bütün coğrafyasında esnafların hepsi derlerdi ki Allah razı olsun. Devletimiz bizi düşündü. Bir kişiye sağlanan bir imkanı yüz binlerce kişiye sağlamıyorsunuz. Yüz binlerce kişiye. Bu bir siyasi tercihtir.